Herkese merhabalar sevgili Başak Burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Tüm bilgilerimi olabildiğince aktarmaya çalışacağım. Sevgili Başak, lütfen fincanıma doğru odaklanıyorsun. Sesli bir şekilde niyetlerini söylüyorsun. Neden? Çünkü doğa enerjimizi alsın diyelim. Ve sevgili dostlarım, eğer niyetlerinizi ettiyseniz şöyle bir fincanınızı açıp sizlere yorumlarımı yapmak istiyorum. Arkadaşlar şöyle bir bakın, gözlemleyin. Ben size gösteriyorum fincanınızın içerisine. Evet, yoğun, kalabalık bir fincan var. Karşımızda uzun uzun yorumlar olacaktır elbet. Şimdiden sizden özür diliyorum vaktinizi çaldığım için. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şunu söylemem gerekir ki iliğime kemiğime kadar birileri sömürdü ve sonradan da yüzsüzce özür dilediler ya da sen haklıydın dediler. Bana sonrasında hak verdiler diyebilirsin sevgili dostum. Zaman içerisinde yani artık yenecek bir etim bile kalmadı, bildiğiniz böyle iskelet sisteminde görünüyorsunuz ama arkanızda sürünüp de yanınıza gelip sen haklıydın ya da hep haklı oldun ya da işte hakkını yedik kusura bakma gibi şeyler söyleyen insanlar olabilir, özür dileyebilir ama iş işten geçtikten sonra neye yarar? Bir kağıdı şöyle bir kıvırın bakalım. Tekrar açın. Ne olacak? Kıvrışık olacaktır. Düzeltebiliyor musunuz? Düzeltemezsiniz. Ütü yapayım derseniz yanar kağıt. İşte yani burada bazı şeylerin düzelmeyeceğini ve sizin içinizde kırılmış olduğunuz insanları affetmeyeceğiniz gösteriyor. İş işten geçtikten sonra bana gelmenin bir mantığı yok diyeceksiniz sevgili Başak Burçları. Başaklar çok kolay asla affetmez. Şimdi burada bir kalamar var arkadaşlar. Kalamar biliyorsunuz ki dip balıklardan biridir aslına bakarsanız ve tehlike anında renk değiştirebilir, renk pigmentasyonu biraz böyle farklıdır onun aslına bakarsanız ve bir anda böyle mürekkep püskürebilir. Siz de böyle düşmanlarınıza karşı böyle bir mürekkep püsküreceksiniz gibi bir durum var diyor burada. Hayatınızı gizleyeceksiniz tamamen. Çünkü fazlasıyla sizi izleyen insanlar vardı diyor burada ve siz onlara hayatınızı biraz gizleyeceksiniz sevgili dostlarım. Bir süredir yakından belki de anlatıyordunuz aile içerisinde, işte kendinizle alakalı bir şeyler anlatıyor olabilirdiniz ama artık diyorsunuz ki ben akıllandım. Daha fazla birilerine hayatımla alakalı bir şeyler anlatmamam lazım, gizemli olmam lazım diyebilirsiniz. Bu yüzden kalamar gibi görünüyorsunuz ki dipten gidiyorsunuz. İşlerinizi Diplerde yapıyorsunuz diyor sevgili dostlarım. Şimdi arkadaşlar böyle sürekli saçını at kuyruğu yapmış bir hanımefendi var diyor burada. Bu hanımefendinin belli ki bir sıkıntısı var. Size gelmekle gelmemek arasında kalmış. Yani sizin başınıza dert olurum gibi de düşünüyor olabilir. İşte ya da sizi üzebilir ya da duygusal manada enerjinizi sömürebileceğini düşünebilerekten sizlere bir şey anlatmıyor olabilir sevgili dostlarım. O yüzden bir ikilemde kalmış, ya anlatsam mı anlatmasam mı diye bir şey var başında, bir olay var ve bunu anlatmasa sanki böyle çatlayacak resmen. O yüzden birileri bir vakit içerisinde yanınıza gelebilir. Eğer isminizde veya soy isminizde Paris'in P'si, Adana'nın A'sı, Rize'nin R'si, Hatay'ın H'si, bu harflerden birisi varsa dediğim gibi bu kişi gelip gelmemek arasında kalabilir ama gelecek gibi bir durum söz konusu. Şimdi arkadaşlar birilerinin maskesini çok iyi indiriyorsunuz. Şimdi bir kadın var, yine kadın çıkmış burada. Bir kadının takmış olduğu maske o kadar büyük ki yüzü küçücük bir şey böyle. Belki minyon tipli bir kadındır ya da yaşça küçük bir kadın olabilir burada. Çünkü maskenin yüzüne büyük gelişinden söylüyorum sevgili dostum. Saçları koyu renkli bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Ve burada işte taktığı maskeyi böyle kapacaksınız, alacaksınız. Ben senin maskeni düşürüyorum. Senin kim olduğunu aslında ben biliyorum da sen kendini çok fazla gizlemişsin, çok fazla önemsemişsin diyebilirsin sevgili dostum. Birilerinin maskesini fena halde indireceksin. Hatta böyle yüzüne öyle bir odaklanıp o maskeyi kapmak isteyeceksin ki kişinin suratına tokat gibi çarpacak. Yani o kadar sert bir durumla karşı karşıya gelebilirsiniz ve burada zaten sizin çok fazla agresif tavırlarınız karşı tarafı biraz korkutmuş olacaktır ki pusup kalmış, sinmiş yani böyle köşeye, sizden biraz korkmuş. Yani eğer sinsilik yapanın sonucu ne olur? Aynı böyle sus pus köşede kalır aynen. Şimdi arkadaşlar bir yol var. Siz bu yolu biraz çatallaştırmışsınız. Olur mu, olmaz mı ya da şöyle mi olur, böyle mi olur, bir olumsuzluğu çekmişsiniz, bir olumlu enerji yaymışsınız. Yani burada olacak bir iş varken bir anda çatallaşma olmuş. Yani bir şeyleri akışına bırakmamışsınız. Belki aile içerisinde, belki iş, evlilik ya da eğitim hayatı içerisinde olabilir tabii ki. Yani burada olacak bir işi biraz daha yokuşa sürmüşsünüz, çatallaştırmışsınız. Biraz bir durun bakalım, bir dinlenin, bir es verin hayatınızda. Şimdi bir şey yapmak istiyorsanız bu benim için evet olacak deyin ama bunu çok fazla olumsuzluklara çekmeyin ki olumsuz şeyler bir arada olmasın ve yolunuzda çatallaşmayın, yolunuzu bulandırtmayın. Şimdi bir de arkadaşlar Şöyle bir şey var. Burnu kesik bir insan var diyor burada. Bildiğiniz burnu yok arkadaşlar. Burun yalanla alakalı noktalardan bir tanesidir. Neden bunu söylüyorum? Biliyorsunuz ben halkla ilişkiler ve reklam okumuştum. Derslerimizde genellikle anlama, anlatma ve ayrıca beden dili eğitimleri görüyoruz. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bu eğitimi gördüm daha öncesinde. Ve burada sevgili dostlarım yalan noktası, birisi size yalan söylediğinde ya burnuna dokunur ya gözünü kaçırır ama muhakkak burnuyla ilişkili olunur. Pinokyo'yu hatırlayın, Pinokyo masalını. O da öyleydi değil mi? Yalan söyledikçe burnu uzuyordu. İşte burun burada çok önemli ki sinir uçlarının bir anda oynamasıyla ya da bir şeyler olmasıyla burnuna dokunma ihtiyacı duyar yalan söyleyen kişi. İşte burada da bir kişinin burnunun olmaması sevgili dostlarım, yani düpedüz yalanı artık doğrama derecesine gelmiş. Yani bildiğiniz yalanı doğuruyor. Her bir şekilde sürekli ağzından yalan eksik olmayan bir insanla muhatap halinde olduğunuzu görüyorum sevgili dostlarım. İşte bu kişiyle aranıza bir mesafe koyabilir ya da sırt dönebilirsiniz. Sırt dönersem ne olur diye sorduğunuzda bakın şurada bir karga ile konuştuğunuzu görüyor musunuz? Karga bir bilgelik. Bakın burada da burnu kesik bir insan. İşte şimdi karga bilgelik uzun ömrü gösterir bizlere sevgili dostlarım. İşte burada artık bilge bir kişi olacaksınız. Yani ben çözdüm, ben bilgeyim, ben iyi bir kuzgun gibiyim diyebilirsiniz. Hislerim kuvvetlendi diyebilirsiniz. İşte burada artık insanları tanıma noktasına gelmiş gibi bir durum var. Bir de bazı insanlara şöyle bir kapıyı gösteriyorsunuz. Bakın kapı orada, çekip gidebilirsiniz. Evinize gelen bir kişiyi fırçalayabilirsiniz ya da münakaşa içerisinde olabilirsiniz. Dikkatli olun, kişilere kapıyı gösterebilirsiniz. Buyurun kapı orada diyebilirsiniz. Bir de eğer çocuğunuz varsa çocuğunuzla alakalı bir durum olabilir ya da çocuğunuzla alakalı birileri size şikayette bulunabilir. Siz de bununla alakalı kapıyı gösterebilirsiniz. Çocuk benim çocuğum, kimse benim çocuğuma bir şey söyleyemez dermiş gibi buyurun kapıdan çıkabilirsiniz diyebilir ve bu şekilde evden çıkarıp kovabilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi bir dalda iki tane gül tomurcuğunun olması iki tane gelecek güzel haberi temsil eder. Ve güller beyaz sevgili dostlarım. Beyaz olması da saflık, temizlik, temiz olacak bir haber, güzel bir şekilde gelecek bir haberi temsil eder. Kırmızı olsaydı eğer dikkatli olmanız lazım diyecektim ama burada gerçekten iki tane gelecek haber sizi yeşertecek diyor, güzellikler getirecek diyor. Burada şimdi bir de kara tahtaya bir öğretmenmiş misali şöyle bir kara tahtaya yazılar yazıyorsunuz sevgili dostlarım.
Evet, geçmişime çizgi çizdim. Üzerine artık yeni hayatımın yazılarını yazıyorum diyorsunuz ama tahta kara arkadaşlar. Yani bir an önce artık bunu bir bırakmanız lazım. Bu kara tahtayı bırakmanız lazım. Tebeşiri bırakmanız lazım. Bunlar artık mazide kaldı. Yani artık yeniliklere odaklanmanız lazım. Hayatınızda yeni bir başlangıç yapmanız gerekiyor. Sürekli kara tahtayla uğraşarak devamlı aynı konular üzerinde ilerlemek hayatın size getireceği bir, hani ne derler, hayat tekerrürden ibarettir. Yani devamlı bir şey söylersen devamlı devamlı aynı şeyler içerisinde yaşarsın. Bu sirkülasyon hiçbir şekilde durmamaya başlar. O yüzden lütfen sen de bu kara tahtayı bir an önce bırakman lazım. Şimdi bir de Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi gibi bir üçgen çıkmış sevgili dostlarım. Siz tabanları halletmişsiniz. Hani tabanlar zaten barınma, işte evlilik, cart curt falan, beslenme gibi gibi öyle uzuyor. En üst seviye artık ilgi görme, başarı görme, insanlar arasında başarılı gözükme, insanlar tarafından takdir edilme durumlarıdır. Yani duyguların kabarması, duyguların ihtiyaçlarını karşılaması durumlar, ego tatmini diyebiliriz biz bunlara. İşte burada siz tam uç noktaya doğru ilerlemişsiniz. Salyangoz misali yavaş olsa, yani yavaş olarak ilerleseniz de artık yükseğe o kısma, o tepe noktasına inşallah oturacaksınız sevgili Başaklar. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Sizden alma verme dengesini koruyaraktan verdiğim emeğin karşılığı olarak bunu bekliyorum sevgili dostlarım. Eğer bana ücretsiz bir şekilde destek vermek ve enerjinizin benimle uyduğunu düşünüyorsanız eğer kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. Eğer ücretli bir şekilde destek vereceğim derseniz aşağıda teşekkürler butonu var. Teşekkürler butonuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Şimdi şöyle bir akıtıyorum arkadaşlar. Ona göre yorumlarımı elbette ki yapacağım. Ardından tarotla beraber döneceğiz zaten. Şöyle bakalım. Tarotlarımı seçtim arkadaşlar. Önceden hepsini buraya koyuyordum ama seçerek koydum. Bugün bunlara bakacağım. Enerji olarak bunları seçmek istedim. Şimdi arkadaşlar şöyle sizlere tabağınızı göstermek istiyorum ki hemen yorumlara bakalım. Bu arada arkadaşlar bir malı sahiplenmiş gibisiniz. Bakın kolunuzu açmışsınız. Mal kucağınıza sığmıyor. Bakın görüyor musunuz? Sanki örtülü bohça gibi bir şey var da ona iyice sarılmış gibi görünüyorsunuz. Arkadaşlar şöyle geçmişiniz size maddi konuda karşınıza bir şeyler çıkartabilir. Sakın olmaz, bana nereden gelir bilmem ne demeyin. Olur ya miras kalır, bir şey olur bir anda. Çünkü hayatta ne olacağı bellisiz. Yani biz de olmaz dediklerimiz her şey oldu vallahi.
Ben de şaşırdım, şaşkınlıklar içerisinde izledim. O yüzden sizin de böyle gelecek bir malı kucaklama, sahiplenme durumu olacak diyor burada. Ve burada bakın bir kocaman bir fil var. Fil bize şansı, uğuru, mutluluğu gösterir, sevilmeyi gösterir ayrıca. Ve siz de inşallah sevileceksiniz, mutlu olacaksınız, mutluluk içerisinde olacaksınız. Yani burada çok güzel bir uğur içerisinde olacağınızı gösteriyor. Ve arkadaşlar burada bir aile ile beraber mutluluk içerisinde olmak istiyordunuz. Şimdi ailede bir problem var. Burada bakın şarap şişesi var ve kırık bir şekilde çıkmış. Şimdi şarap güveni temsil eder arkadaşlar. Ve şarap şişesinin kırılması aile içerisinde yaşanılan bir güvensizlik problemleri. Güvensizlik var, güven problemleri var sevgili dostlarım. O yüzden aileyle bir araya gelebilir. Bu durumlarla alakalı bir konuşma yaşayabilirsiniz sevgili Başaklar. Ve burada bir göz bebeğinin akmış halde görünmesi sevgili dostlarım. Hiç beklemediğim bir anda değer verdiğim kişilerin gözümden akması gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Birileri artık gözünüzden çıkıyor, aka aka çıkıyor ya da özlem duyduğunuz bir insan olabilir. Sen benim göz bebeğimdin diyen insan olabilir. Hayatınızdan bir anda çıkışı sizi üzmüş olabilir. Böyle durumlar yaşanmış olabilir. Olsun, hayatta elbette bir şeyler olacaktır. Bir araba sahibi olabilirsiniz. Son zamanlarda arabalara bakıyor ya da onlarla alakalı bir araştırma yapıyor olabilirsiniz. Hala hazırda elinizde bir araba varmış ama bu araba sürekli sizleri bir arıza mı çıkartıyor? Bir şey mi oluyor ya da uğursuz olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bak bize bu araba iyi gelmedi mi diyorsunuz ya da küçük mü geldi diyorsunuz. İşte yeni bir arabayla değiş tokuş takas işlemleri yapabilirsiniz. Hamam böceği görünmüş sevgili dostlarım. Şimdi hamam böceği insanı biraz tiksindirebilir sevgili Başaklar. Ve burada dolaşması evinizin etrafında dolaşan bir kişi ama zararsız bir kişi olduğunu gösterir. Gün yüzünde zaten her şeyden kaçıyor ama karanlıkta ortaya çıkıyor. Demek ki iyi günde yok, kötü günde sırf dedikodu olsun diye etrafınızda dolanan bir insan diyebilirim. Allah böyle insanlardan korusun bizleri sevgili dostlarım. Her zaman en iyi şekilde iyi insanlarla karşılaşmanız dileğiyle diyelim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir sizlere tarot kartlarına da yorumlarımı yapmak isterim. Ve kartlarımı şöyle bir açtığımda arkadaşlar bakın yine maske çıktı. Birilerinin maskesini feci şekilde indireceksiniz.
Ve burada yuvanızla alakalı sıkıntı yaşıyor. Demek ki yuvanıza sıkıntı yaşatan bir insan olduğunu düşünüyorum burada. O yüzden bu kişinin maskesini feci, feci şekilde indireceksiniz. İki yüzlü, sahte gülüşler, yüze gülüp arkadan farklı düşünen insanlar elbette ki olabilecektir. Ama siz bolluk ve bereket içerisindesiniz ve hızlı bir şekilde değişim halinde olacaksınız. Japon balığı çıkmış. Japon balığı şansı temsil eder burada İnşallah ve maddi kazançlar, rızık elde edeceğinizi gösteriyor. Çok güzel, harika ve yuvanıza inşallah güzellikleri nasip edeceksiniz. Ailevi mevzularda inşallah huzur bulacaksınız. Aynı çatı altında güzellikleri yaşayacaksınız. Çünkü sizin sıcacık kalpleriniz var sevgili dostlarım. Senin o içindeki sıcak kalbin tüm aileyi inşallah ısıtacak ve bir de gerçek bir aşkla karşılaşabilirsin sevgili dostum. Kalbi boşalan Başak Burçları için söylüyorum. Yüreğini ortaya koyabilirsin bir şeyler için ve bir şeyleri kalpten ve candan istemek durumları içerisinde olabilirsin ve istediğin inşallah güzellikler sana da bir şekilde gelecek diyor. Gerçek duygularla karşılaşacaksın. Bu da seni belki de yüceltecek, mutlu edecek hayat içerisinde. Senin iyi hissetmeni sağlayabilir, olabilir tabii ki. Şöyle bir de diğer kartlarımla, karışık kartlarımla devam ediyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. Eksik olan bir şeylerin var olduğunu elbette ben de biliyorum. Hayatımda evet bir şeyler var ama hala bir şeyin eksik olduğunu düşünüyorum diyorsun. İşte o eksik olan şey gelecek. Yerini dolduracak şeyleri bilmediğin için şu an henüz ne yapacağını bilmiyor ya da çok fazla düşünüyor olabilirsin. Ama inşallah kader sana onu verecek sevgili dostum. Ve ayrıca birilerini alacaksın. Çekirdek ailen olabilir burada ya da işte hayatın içerisindeki önem verdiğin iki insanla beraber bir yola çıkacaksın sevgili dostum. İşte kader bu ya. Beraber çıktığınız yolda biraz değişim, farklılıklar yaşamak uğruna ilerleyeceksiniz. Çünkü hayatınızda öyle şeyler olmuş ki arkadaşlar, burada iki kişinin sıkıntı yaşattığını görüyorum sizlere. Yaşattığı sıkıntı karşısında yasak olan elmayı yemiş gibisiniz. Yani burada Havva ve Adem anne babamızın yasak elmayı yemesi gibi sizler de bu iki kişi de yasak elmayı sizlere yedirtmiş gibi şeytani planlar içerisinde olmuşlar. Belki üzerine iftiralar, kumpas ve Ne derler böyle üzerinize felaketler yağdırmaya çalıştılar. Ama işte siz yine de içiniz o kadar parlak ki güzelliklerinizle, içinizin, kalbinizin o güzel oluşuyla bu kumpasın içerisinde olmamışsınız. Çünkü ben bilgiliyim. Heybem benim ışık saçar diyorsun sevgili dostum. Ve bir kadınla alakalı bir durum var sevgili dostlarım. Bir kadının gündüzünüzü geceye çevirmesiyle beraber biraz sıkıntı yaşamışsınız diyor burada. Ama siz yine de ben alevden bir insanım, ben önümü aydınlatırım diyorsun. Ve kucağına bir tavşan almanız burada hızlı sıçrayışlar içerisinde olacaksınız diyor. Heybenizi karıştırıyor ve heybenizden çıkanlar sizlere ışık oluyor diyor. İnşallah sevgili Başaklar, yükselen ve Ay burcu Başak olan dostlarım. Ve arkadaşlar burada yolumu arıyorum, yolumu kaybettim, bir pusula ihtiyacım var diyebilirsin. Bana pusula olacak bir insana ihtiyacım var. Bana yön versin, bana fikir versin diyebilirsiniz. Tabii ki insanlar elbette ki burada sık sık bir şekilde bilgili olmak zorunda değil. Ve siz bu konuda biraz birilerine başvuru edebilirsiniz, bilgi almak isteyebilirsiniz ve bir aydınlanma yaşayacaksınız. Alacağınız bilgiler o kadar kıymetli, o kadar önemli ki iki tane mumun yanınızda yanması, iki bilginin de size iki çözüm noktası sunacağını gösterir. Diyeceksiniz ki çok güzel, ben bu bilgiyi aldım ve bu bilgi benim için çok değer, kıymet barındırıyor ve ben artık yalnız bir kule gibiyim. Kulede yalnızım çünkü zirveler yalnızlar içindir diyorsun ve ben gördüm ki etrafımdaki her şey beni biraz yalnızlığa sürükledi diyebilirsin sevgili Başaklar. Ve arkadaşlar bir kadeh kaldıracaksınız. Yanımda olmayan dostlarıma bir kadeh kaldırıyorum. Çünkü hiçbirisine güvenmiyorum. Şerefe demek güven demektir sevgili dostlarım. Çünkü geçmiş dönemlerde iki kadehin birbirine tokuşturması güveni temsil ederdi. İçinde zehir olmadığını kanıtlamak içindir. Tokuşturduğunda yani sert tokuşturursun ki içkiler birbirine karışır ve orada güveni temsil ederdi. İçinde zehir olup olmadığı o şekilde anlaşılırdı. Tarihte bunu bizlere göstermiş ve siz diyorsunuz ki ben kimseye güvenmiyorum. Ben tek başıma kadeh kaldırıyorum. Çünkü bu başarıyı ancak ben elde ettim ve kimseye de güvenmiyorum. Çünkü başarılarıma gölge düşürmeye çalışan insanları tanıyorum diyorsun sevgili Başaklar. Ve Coolizm kartımla devam etmek istiyorum. Farklı farklı kartlarla şöyle bir bakmak istiyorum sevgili dostlarım. Evet.
Şuradan şöyle bir seçtim bakalım ve bana diyorsun ki sen ne bilebilirsin ki aklımdan geçenleri? Anlatsam da herkes kabı kadar alıyor işte. Yani neyi söylesem, neyi anlatsam herkes anladığı dilden anlamaya çalışıyor. Herkes söylediklerimden değil, anlamak istediğimden sorumlu, anlamak istediklerinden sorumludur diyorsun sevgili dostum. O yüzden bir şeyler anlatmaya ya da bunun için çaba harcamaya gerek yok diyorsun. Ben bu konuda artık anladım anlayacağımı diyorsun sevgili Başaklar. Ve aşk hayatı içerisinde seninle bir ömrü harcamak hayatımın en büyük yatırımlarından biridir diyorsun. Çünkü ben zaten aşka susamış insanlardan biriydim ve benim karşıma senin çıkman da bana büyük bir şansı gösterdi diyorsun. Hatırım yoktu bazı insanlarda ama nedense o insanlarla hep bir çay içmişliğim var diyorsun. Hep beraber oturdum, evimi ocağımı açtım, yeri geldi ekmeğimi bile bölüştüm dediğiniz insanlarda hatırınızın olmadığını görmek biraz sizleri böyle üzmüş olabilir sevgili dostlarım. İşte üzüldüğünüz yerde yeni şeyler başlar. O yüzden geçmişi düşününce kendinizden artık özür dilemeniz gerekir. Çünkü birileri bunları nasıl yaşatırım diye düşünmez. Nasıl yaşattım diye düşünmez. O yüzden siz kendinize bunu neden kendi kendime yaşattım deyip şöyle bir kendinize özür dilemekten başlayın. Çünkü ilk önce kendinizi affetmeniz gerekir ki hayatı affedebilir ya da hayata daha sıkı bağlanabilirsiniz. Şimdi bir de işaret kartlarımla son kartımı çekerek sizlerle falımı noktalandıracağım sevgili dostlarım. Hadi bakalım şöyle sizin için çekelim bakalım şu işaret kartını. Hadi bakalım. 13 rakamı bizlere çıkmış. Şimdi birken yani bir tek sizi gösterir ya da Allah'ı temsil eder sevgili dostlarım. Ve burada 3 olması Allah, insan ve hayat üçgeninin oluşturulduğunu gösterir. Ve burada sevgili dostlarım bir dua içerisinde olduğunuzu düşünüyorum. 13 rakamını şöyle bir geçmiş tarihlerde simgesel ve sayısal işaretlerin gösterdiği bilgilere dayanarak sizlere söylüyorum. Ve ayrıca işaret kartım da bana matem ve ayrılıklar olabileceğini söylüyor burada. Evet olabilir ama dört elle bir şeylere sarılmanız lazım. Neden? Çünkü hayatımızda olabilecek elbette kötü zamanlar olabilir ama biz iyi zamanlara odaklanmamız lazım. Her karanlık gece güneşi koynunda saklamalıdır. Her aydınlık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata geri dönmen lazım. Karanlıklar elbet yeniden güneşleri doğuracaktır.
Ne demiş Nazım Hikmet? Sen yoksan, sen yanmasan, ben yanmasam, biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa demiş. Çok güzel bir laf söylemiş. Çok güzel bir dizesinde bunları bize hatırlatmış. O yüzden siz de Nazım Hikmet'in bu sözlerini iyice bir aklınızdan geçirin. Hepimiz bir şekilde yanacağız çünkü karanlıkları aydınlığa ulaştırabilmemiz için. O yüzden karanlık yerine aydınlığı temsil etmen gerekiyor sevgili Başak. Hadi bakalım, sana güveniyor ve inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğin için. Umarım tüm iyi şeyler seninle beraber olmasını diliyorum. Her zaman her bir güzellik senin için var olsun diyorum. İnşallah yepyeni videolarla seninle tekrardan burada görüşeceğiz. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kal ve güzelliklerle kal.